Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Arkadaşlar vazgeçilmez ekmek. Tandır ekmeğimizi ayda iki üç kere yapıyoruz. Her defasında paylaşmak istiyorum. Ve her defasında paylaşacağım inşallah. Şöyle bir şey söylemek istiyorum yorumlarda. Yandı anne yan... Bu yanmış mı?
Yok biz böyle kızarıyor bak.
Kızarmış mı?
Biz hep böyle yiyor ekmeklerimizi.
Ha, yorumlarda arkadaşlar vardı yanmış falan diye ama yanmamış bunlar, kızarmış şekli. Ha illaki arada oluyor. Yanmış falan oluyor illaki arada.
Yok biz böyle kızarmasa yemek.
Hmm.
Tamam biz be, beyaz beyaz da yapıyor ama kızarmasa yenmez bizde.
Daha yeni başladım bunlar da.
İşte biz bunlar. Bir biberli kaldı.
Zaten bir pişirimi geçti.
Bir yakmalık işte. Yaptık. Bir de şey biberli yapacağım.
O düşecek. Dur onu hemen çekeyim onu.
Anam, ben, anam Musti durmuyor ayağımın altında dolaşıyor.
Geç kaldık bugün bir de.
Ya öğlenden beri ha.
Yetişemedik.
Kalabalık ama çok kalabalık.
Faize Furkan'a gitti, geldi.
Bugün çok kalabalık.
Reyhan odalarda.
Reyhaniye gitti, geri geldi. Siz daha geldiniz.
Reyhana'da gördüm az önce, Reyhana'daydı.
He.
Tamam Kırhan'a gittiler, geldiler. Sonra Reyhaniye gittiler.
He.
Tam biz iki kişi gittik diye bu kadar olmuş.
Ayakkabılara geç kız iş.
Ama çok büyük.
Bu defa tandır ekmeği kısa oldu. Artık biberli ekmeğine geçecek.
Ne yapayım? Geç kalmadınız. Baktım akşam oldu.
Anne bu şey nerede? Heh. Şunu sana sorayım.
Neyi? Bu.
Bazen yorumları hatırlıyorum, bazen hatırlamıyorum.
He.
Bunun diyor içinde ne var diyorlar mesela.
Aynı içine biz şey pamuk dolduruyor.
He.
Üstüne bu çuvaldan koyuyor ki yapışmasın diye.
Bunun içinde ne var şimdi?
Pamuk.
Pam bildiğimiz pamuk var.
Bildiğin pamuk.
Musti nerede?
He.
Pamuk dolduruyor. İkisinin içi de pamuk dolu.
He.
Bunun içi pamuk dolu. Üstüne bez örtüyor bak. Üstüne bu çuvala.
Yağmur Mina.
Mesela bu çuval kirlendi mi değiştiriyor.
Yağmur.
Yeni bir çuval koyuyor.
He.
Bunun, buna yapışmaz. Git git git.
Nerede Mustafa nerede?
Bu biberli ekmek için.
He, o biberli için, bu normal beyaz ekmek için. Ona çünkü buna yapışır biberli.
He. Biberler aynı lahmacuna benziyor. Gerçekten de lahmacuna benziyor. Videoyu izlediğinde lahmacuna benziyor aynı.
He. Aynen.
Ne arabaya sakız yapışmış.
Ne sakız?
<laughs> Bilmiyorum, çocuklar atış sakızı. Çıkmıyor sakız.
Şey zeti de ver.
Bize az var verecek.
Bak.
Getirdim ya.
Bak. Kim o?
Emine dezen şey oğlu bugün kendine de friz almış bir tane büyük.
Nene. Nene.
Murat.
Kim o? Nene.
Nene.
Nene. Söyle bakayım nene.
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 Anne.
Yoksa Mehmet Eren'in
Nene.
Baba.
faydası oldu bana. Bes dedesi
Baba.
Dede.
kaçmak istiyor.
Dede.
O, amcası dedesi yok
Amca.
Anne.
diyor.
Ammo.
Anam ne yaptı?
Ama.
Ama gidiyorlar.
Yenge.
Ama
Durmaz ki dinleyin.
Nene.
bisikletle gidici.
Ateş.
He yok.
Ade.
Ya.
Ateşi çağır bakayım.
Tamam öyle git diyor.
Ade.
Gitti bir sefer.
Ateş, ateş, ateş.
Geri geldi. Nurullah gitti. Geri geldi.
Ateş, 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 ateş.
Bu yoksa yemek yedi.
Diyor ben artık.
Ha, cız, uf.
Şuraya indireyim.
De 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 de. De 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 de.
Zannediyorum kendimi var ya. Çekiyor mu?
Ham yap, ham.
Yoksa şimdiye kadar kalmazdı. Buzdolapçılar geldi. Geri söndü.
He?
Yumakları geri bozdu. Buzdolapçılar gelince önce boşalt dedim. Ha, şimdi çekiyor.
Ne güzel. Bir tane ayakkabı giydi. Oldu bu dedi bu. Tamam.
Yağmur.
He. Ama Senem'in ayakları şimdiden soğuklu.
Ha, benim yerlerim gitti.
Yo kadın diyor hep diyor. Gel terliklerimizi diyor rahat seçiyor, geniş seçiyor.
Hı?
Ayaklarımızın proporsiyonu mudur ne? Gel. Senem diyor bundan sonra dar terlik alacağım.
Anlamadım. Yavaş. Tamam.
Abla. Abla. İkimiz oturak mı? He?
Gitti değil mi? Gene gitti.
Ve Ayşegül alışveriş yapıyor.
Ayza ilk geldi, sonra oraya gitti.
Biberlerin içi hazırlandı.
He. Şimdi gösteririm size. Yedi bir geldi, sonra Reyhan'ına gitti.
Da gördü.
Evet.
Gitti çünkü yanlarına geri döndü.
Geç bahar.
He he.
Duş alınmaz.
Bana ne? Bana ne?
Şimdi şey yaptık mı hemen çayı koysun benim. Yemek yediniz mi?
Yapma yapma.
Yapmam.
Gitsin çayı koysun hemen buraya getir.
Çay mı ayran mı?
Valla ne istiyorsanız o.
Semaver yok mu?
Bak.
Ha, oo.
Yakayım mı onu?
Ee,
Semaver mi yakıyor?
Ee, yakayım mı?
yakın ha burada.
Bir dakika dur.
He yakın.
Reis kendini. Anam yok, elimi yaktım.
Saniye.
Yetiştirirsek gider orada, yetiştirmezsek kalsın. Bugün.
Kalsın ya.
Yok yok.
Vallahi kalsın.
Yo yo bugün kalsın o anne.
Ne?
Yok yok otumuz var.
Kalsın. Ay Allah korusun.
Yorulduk bugün, mahvolduk.
Vallahi.
Yoksa ben şimdi ekmeği bırakmazdım ki.
Sen de yoruldun bugün.
Ya en çok ben yoruldum sen.
Anam da yoruldu.
Ben çok mu?
<laughs> Çocuklardan yoruldu.
Allah razı olsun hepsini, hepinizden Rabbim. Allah işinizi rast getirsin. Emine ablam dediği gibi bunlara ne dua etsek çok değil.
Anne şu küçüğünü bana versene.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Anne.
Diye de Filiz aldılar diye bana diyor ki epey çok. iki milyar yedi yüz. Ayzen iki gibi.
Arapçayla biberliye ne denir?
He.
Ne denir?
Ne denir? Hammarat.
Muhammara.
Hammarat.
Bak.
Muhammara.
Hum hammarat.
Ha, ekmeğe?
Hubuz.
Eyvah. Eyvah.
Sus.
Dur dur diye böyle. Sana diyor Emine sana. Ama para bir fırça çektim vallahi.
Ne diyorsun lan? He, ne diyorsun lan?
Kızım üstü arkamdan dolaşıyor. Kendi oturmuş orada telefon.
Arkadaşlar biberli ekmeğini yapımını, tarifini yorumlarda çok istediniz. Şöyle ufaktan bir tarif yapalım.
He.
Şimdi ne var anne içinde?
Bak şimdi çökelek, biz çökelek biliyorsun bu ayranla yoğurtla yapılan bir çökelek.
Tamam.
Çökeleğin içine biber salçası bak bu. Sonra içine soğan, sarımsak ufak ufak doğranıyor görünmeyecek şekilde.
Hmm.
Biz buna tuz koyuyor. Kimyon koyuyor. Kara çörek otu koyuyor. Ee, bir de küncü var. Susam diyorlar yani.
Susam he.
Heh. Bir de bizde kekik. Kurutulmuş kekik. İç, içine de ayrıyetine biz kuzbara diye bir şey var, baharat.
He.
Antakya'da bu satılır. Ondan koyuyor, aslı zeytinyağı. Ha böyle karıştırıyor hepsini. Böyle oluyor. Bu mesela çocuklar için bak biber salçası acısız.
Acısız. He. O acısız, bu acılı.
He. He. Bu acısız, bu acılı. Bunu tam biberli dediğiniz muhammara bu.
Hmm. Hammarat.
He. Bizim yani Hatay Ovası'nın meşhur biberlisi.
Hmm.
He.
Tarif aynen bu şekilde arkadaşlar.
He. Yani çökelek varsa herkes yapabilir bunu. Ama bizim biliyor şehirde fazla çökelek yapmazlar. Biz bu çökeleği de kendimiz yapıyor.
Hmm, aynen.
Biber, biberimizi kendimiz yapıyor. Yeter yeter çok bile. Oraya koy sofraya şeyi kızım.
Heh.
Kızım oraya koy üstüne mi atak? Yoksa bunu mu serek?
Lan Musti ne kadar sesin yüksek lan Musti senin.
Yok.
Biberli için.
Bunu koydu. Bunu.
Ne oğlum ne? Karışma Yağmur Mina.
Belli ki tuttu, karışmayın.
Anne anne.
Kızlar. He.
Ne ne ne.
Şişi nereye koydun? Ben önce odunla yaktım. O odunla yaktığım hepsine çıkarıldı.
Bu bu kadar acıysa onu düşünemiyorum.
Ha.
Vallahi.
O acıyı çocuklar yiyemez ki.
Anne daha sıcak.
Yok daha vurmayacağım, açacağım sadece. Yapacağım. Çünkü iki defa yandı, üç defa yandı.
Of nasıl yanıyor ya?
Biri boşa gitti.
Ver Mustafa. Anne. Ver.
Evet.
Çok aşırı sıcak ya.
Ya.
Ver.
Yoksa hamur hiç yormaz insanı. Ama şeye işte oldu. Ekmek yapıyorum valla.
Biberli.
He, elimiz kirli Gülfani. Alın ondan şey. Allah kabul etsin kızım.
Sandalyenin üstüne koydum.
Sağ olun. Allah kabul etsin.
Şey, bana kaç tane bıraktın? İkişer ikişer koydum. Tamam canım, teşekkür ederim. Çok teşekkür.
Yapıştır.
Sıcak sıcak daha.
O dediğimiz gibi olmuyor değil mi anne? O diyor ıs- ıslatsan diyor mesela o.
Nasıl?
Nereye?
He, altını mı?
He.
E zaten düşürürse altını ıslatıyor. Biraz hafif şey sürüyor. Zeytinyağı sürüyor.
He. Çok ısınıyor anne, çok.
He?
Çok sıcak.
Sıcak ha. Yok biraz bir iki tane vurduk mu artık pişmez.
Ha, biraz kendine kıvama geldi.
He.
Tandır. Ya elin yanmıyor mu senin ya?
Yok alışık mı elimiz?
Çöp çöp.
Evet, Osman da çöpü dolduruk hiç.
Ya bayram da geldi ya, şimdi tam dolar.
Aha. Doldurup her çöpün şeye. Difrizin şeylerini kere ne olur?
Ha baba. Ha baba. Otur otur gitme otur. Otur gitme. Uf cız cız burası uf.
Baba.
Cız cız uf uf baba cız. Hı. Cız cız uf uf. Bak abi geldi abi.
Musti al sana silah aldım.
Akşamdan değil güneş de çıkma.
Heh, ver kendine.
O diyor çıkma. Diyor çıkma diyor.
Abi abi geldi bak.
Gölge düşsün yok.
Düştü tamam mı?
Bisikleti sürücüm diyor.
Dürbünü vardı düştü.
Amcam olmuyor.
Al. Parmağını getir.
Allah dedim.
Oraya oturtur Mehmet Eren, karşına oturtur kendini.
Bunu dinle. Gel oğlum ineklerin yanına dedim gel.
Mehmet Eren, karşına oturtur kendini.
He. Bekle parmağını koyayım. Tut. Tut. Tut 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 tut. Koy parmağını şöyle.
Yoksa Müslüman yetersen Musti'ye.
Tut.
Onlara şey cips verdim, törpü törpü aldım, şey verdim, yediler.
Durdu mu Mustafa ne bir şey yaptı mı?
Vallahi maşallah Mehmet Eren enişte, bes Mehmet Eren biraz akisik neye yaptı bisiklete.
He.
Bisiklete binici yolda, baban koymuyor. Sıcak diye.
Kapının önündeyim lan ya.
Sıcak diyor oğlum diyor, biraz sonra yok diyor. İlle şimdi. Hava da çok sıcak.
Sıcak Mehmet Eren.
Size somak var mı? He?
De.
Sıcak, acı ha Mehmet Eren.
Somak.
Yerim.
Soğuk.
Somak.
He.
Nerede?
Dolapta.
Somak da. <laughs> Somak, somak. Darı somak yok mu?
Ee, he, yok onda bitti bende.
Ondan var mı?
İle üstünden bir sene geçti. Ne geziyor şimdi?
Vallahi iki senelik ha.
O kadar çuval topladık hemen bitti mi?
Daha sizin topladığınız. Daha sizin topladığınız.
Yine darı olsun yine.
E olur gel gidelim getiririm.
Artık sen her sene gidersin diyor.
He.
Yok sen gelmezsen ben gitmem.
Ben yokum.
Ya illa sen nasıl
Olsam gidiyorum ben.
He?
Ben olsam
Keserek uçak biletini gelirsin, toplar geri gidersin.
ha gelirim.
Kesersen de gelirim valla sevine sevine.
Gelirim ben. Düşün senin arkamda. Allah!
Ne çıkacak acaba? Bak bak bak.
Kağıt nerede kağıt? Bakar mısın?
İki kağıt her tarafında.
Çilenge.
Efendim.
Çilenge.
Ha.
Bak bak şunları, şu kutuyu gösterdim, ikisini de yere attı, ekmeği ve silahı al.
Oğlum. Mehmet Eren. Sana ayakkabı aldım. Bak beğenecek misin?
Gördüm. Ne, Netflix değil mi? Netflix.
Ne?
Beğendin mi?
Biraz.
Ha, tam beğenmemiş, biraz beğenmiş.
Biraz. Belayımız şaştı onu bulana kadar.
Biraz beğenmiş beyefendi.
Şaka yaptım çok.
Ne çok? Vallahi anne yoruldu, aradım size. elli yere sorduk o istediğinden.
Diğeri oldu mu?
Ya.
Diğeri.
Benim istediğimden.
Ya kurbanım ben okuluma beş çorap aldım.
Kendini düşünüyorsun.
Bu garip beş çorap istedi, aldım.
Anne.
Hey.
Doktor.
Ha.
Doktor.
Evet.
Lan aç.
Hayır. Hayır çorap.
Yalnız bir.
Hayır dedim Mustafa.
Bir daha aç topladım.
Bu Mehmet Eren.
Ama ses, ne ses geliyor şimdi? Uğra, uğra ekmeği.
Baba.
Sen hakkını yemişler, fırıncı olman lazım.
Al al.
Tabii ki de. Bak.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Anne. Diken var diken. Çok kızık gerçekten. Ama biberli. Biberli biberli biberli. Acı acı acı.
Yazık lan, acı verme lan, yanar.
Dede.
Yandın.
Dede.
Ya,
Musti sıcağı acı mı?
Git lan soluğunu getir, koş.
Niye?
Koş, yaktın çocuğu.
Tatlı.
Bak, hayır çeşmeyi açma.
Gel tatlı vereyim Musti sana.
Nerede şey? Çakmak nerede anne?
Gel tatlı vereyim tatlı.
Daha yapmadın mı?
Benim babam
Daha yıkadım içini.
Duvarlar altı güzel çıkarıyor gibi.
Her biri bağırdım ona
Allah kapat.
Kapat ya. Şarteli indir gel.
Yok, düğmeye önce bassın.
E, düğmeyi biliyor.
Abo ben nasıl içeceğim, ellerim kirli kurban.
Ben sana içirim.
Dur dur.
altı, sekiz, on. on iki tane yetmez mi çocuklara?
Buna neye ver kurban? Vallahi bilmiyorum, siz bilin.
Yeter ya, yemezler çocuklar ya o kadar.
Siz bilirsiniz. Kaç tane istiyorsa.
Ayzan çocuklarını altı, bizimkilerini altı.
İşte tamam, yerlerse yap, fazla yap. Yok.
Göndereceğim zaten ona, değil mi?
He, kaç tane onu göndersin.
Tamam. He.
Zaten kör olmuşum. Getirdi şeyi bulamıyor. Hamur küçük ya.
Kaç tane ekmek çıktı?
Vallahi bayağı çıktı. elli altmış tane çıktı başı.
elli altmış.
Ki bayram ha.
Maşallah. Biberli de bayağı çıktı.
Ya. Bayram oğlum. Bayramda yapamak ekmeği.
Ha.
Nene üstüm karınca dolu.
Bayram da eski, bayram eskisi gibi bayram yoktur ya.
Ya eskideydi o.
Vallahi.
Hani şimdi bayramlar eski bayramlar.
Köy diyorduk ama köyde de o kadar kimse gidip gelmiyor. Hele ki bir,
E şimdi bu, bu hastalıktan da kimse şey yapmıyor.
e, bu hastalık oldu, hiç kimse gidip gelmez.
Ya.
Haklı millet de korkuyor.
Yani.
Yaşlılar.
Köyde yaşlı çok ha.
Yani bayram namazı var ama ama mezarlar, acaba mezarlar şey mi? Serbest mi mezara gitmek?
İşte bakacak, sorucuk hele. Şu olmasa.
Nene
Arkadaşlar bugünlük de ekmek videosunun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve desteğiniz için videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni yeni videolar için görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Amusti. Niye?
Ha, ha, ha. Gel, gel oraya yanaşsın.
Dede.
Sıcaksa niye geliyor?
Baba.
Aman ha değmesin.
Demiş ki biz götürek bu şekerleri. Midemize götür. Ha, ha. Çünkü bunun içinde su var mı?
Ya kaynıyor.
Ya. Çay.